Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere birinci dönem birinci yazılı sorularının çözümlerini atacağım. Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu ve yayınlamış olduğu soruların benzerleri bulunmakta. Bu sınavlara, bu sorulara çalışarak yüksek not alabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Toplama işleminin birleşme özelliğinin kullanıldığı yukarıdaki eşitliğe göre üçgen yerine yazılacak tam sayıyı bulunuz diyor. Gençler, olay şu. Her iki eşitliğe bakacağım. Şu şekilde eşitliklerimizi ayırdık. Farklı olan sayı varsa üçgen odur. Baktım artı 5 var, artı 5 var. Baktım eksi 15 var, eksi 15 var. Demek ki üçgenin kaç olması gerekiyor? Eksi 8. Cevabımız direkt olarak eksi 8 dedik. Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı 0 olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Yazalım o halde şu şekilde. Birinci grup, ikinci grup. Şimdi her gruptaki sayıların toplamı 0 olacağına göre burada 3 tane sayı seçeceğim ve toplamları 0 olacak. Bunlar da eksi 8, eksi 2 ve 10 olmalı. Çünkü eksi 8, eksi 2 artı 10 bunları toplarsak eksi 10 artı 10'dan 0 gelecek. Şimdi gelelim ikinci gruba. İkinci gruptaki sayılar neymiş? 6, eksi 5 ve A sayısı. Peki bunların toplamının da 0 olması lazım. O zaman şurası 1 olduğuna göre A kaç olursa sonuç 0 çıkar. Eksi 1 olursa sonuç 0 çıkar. Devam edelim. Yukarıda verilen 10 tane tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazınız. Nasıl yazacağız? Bir üslü ifade şöyle yazalım. A dediğimiz sayı tekrar eden, N de kaç kere tekrar etmiş? Şimdi tekrar eden sayı kaç? Eksi 3 ama parantez var, unutmuyoruz. Kaç kere tekrar etmiş? 10 kere tekrar etmiş. O zaman burası da 10'dur. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı 4 dakikada bir 1 santigrat derece azalmakta. 4 dakikada bir 1 derece azalıyor. Tamam. Fırın ise sıcaklığı 10 dakikada bir 2 derece arttırıyormuş. 10 dakikada bir 2 santigrat derece arttırıyor. Arttır yazamadık. Arttırıyor. Şimdi devam edelim. Sıcaklığı 30 derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan 20 dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç santigrat derece olur? 4 dakikada 1 santigrat derece azalıyorsa 8 dakikada 2 santigrat derece, 12 dakikada 3 santigrat derece bu şekilde artacak. Yani 4'ün ikinci katını aldığımda Bu 2 oldu. 4'ün 3. katını aldığımda 3 oldu. Peki 20. 4'ün kaçıncı katı? 5. katı. O zaman 20 dakikada 5 santigrat derece azalacak. Azaldığı için benim buna eksi 5 demem lazım. Peki fırına bakalım. Fırın da 2 derece arttırıyor. 10 dakikada 2 derece arttırıyorsa 20 dakikada 4 santigrat derece arttırması lazım. Arttırdığımız için de buna ne diyeceğiz? Artı 4. Peki bunları toplarsam eksi 1 geldi. Demek ki 20 dakika sonra odanın sıcaklığı 1 derece azalmış. Peki 30 dereceydi. 1 derece azalttık. 29 derece olur. Bakalım, devam edelim. Devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayıyı yazınız. Bizim formülümüz neydi? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 koyacaktık. Tabii ki şartım ne? Virgülden sonra. Bakalım hemen. Sayının tamamı. Direkt virgüle bakmaksızın sayı ne? 15. Eksi devretmeyen kısım şuradaki 0,1 denilen kısım devretmemiş. 0,1 yerine direkt 1 yazsak da olur. Bölü devreden kadar 9. Virgülden sonraki kısma bakıyorum. Devreden bir tane var. O da 5. O yüzden bir tane 9 koydum. Devretmeyen bir tane 1 var. O yüzden bir tane 0 koydum. Buradan ne gelecek? 15 eksi 1 14 bölü 90 olabilir veya işte bunu sadeleştirebilirsiniz. 2'ye bölersek 7 bölü 45 de diyebilirsiniz. Sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız. Küçükten büyüğe sıralamam için ya paylar eşit olacak ya da paydalar eşit olacak. Hangisi kolayıma gelirse onu yapacağım. Paydalar bir tık daha kolay gözüküyor. Çünkü hepsini 12'de birleştirebilirim. Bunu 2 ile, bunu 3 ile, bunu 4 ile genişlettim. Eksi 8 bölü 12, eksi 9 bölü 12, eksi 5 bölü 12, eksi 2 bölü 12. Şimdi paydalar aynıysa payı büyük olan büyüktü. Ona bakacağım. Payı küçük olan da en küçüktü. Peki buradaki en küçük sayı kaç? Eksi 9 tabii ki. Ya neden? Çünkü negatiflerde sayı büyüdükçe daha da küçülüyor sayımız. Bu yüzden eksi 3 bölü 4 küçüktür. Sonrasında ne var? Eksi 8 bölü 12. O kaç? Eksi 2 bölü 3. Eksi 2 bölü 3 küçüktür. Eksi 5 bölü 12. Bu da küçüktür. Eksi 2 bölü 12'den.
Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri A kutusunda değeri negatif olanlar. Tamam. Bakalım hangileri negatif, hangileri değil. Şimdi şurası negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Şimdi şuraya bakıyorum. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. Ama şurada da bir eksi var. O zaman burası ne olacak? Pozitif olacak. Burası zaten pozitif. Eksi 3'ün karesi demiş. Parantez olmadığı için bu pozitif olmaz. Bu yüzden negatif dedim. O zaman şu iki sayının yer değiştirmesi gerekiyor ki A'da sadece negatifler olsun. O zaman yer değiştirmesi gereken sayılar ne oldu? Eksi 7 üzeri 6, eksi 3'ün karesi. Şunlar yer değiştirecekler. Şu şekilde gösterelim. 1K iki basamaklı bir doğal sayıdır. O zaman 1K dediğimiz sayı ne olabilir? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 olmaz çünkü onlarda bir sayı demek istemiş. Devam edelim. Ondalık gösteriminde tam kısmının eksi 2 olması için K yerine gelebilecek sayıları yazınız demiş. Şimdi tam kısmın eksi 2 olması için muhakkak ki 10 veya 10'dan büyük bir şey olmalı. Ama 15 dediğimiz zaman eksi 3 olacağı için 15'e ulaşmamalı. Demek ki 10 olur, 11, 12, 13, 14 koyabilirim. Ama 15 koyamam. 15 koyarsam ne olacak? O zaman 3'e ulaşmış olurum. Bu yüzden kabul edemem. Yani burada K dediğimiz sayı, 1K dediğimiz sayı 10, 11, 12, 13 ve 14 sayıları. O zaman K dediğimiz ifadede 0, 1, 2, 3, 4 sayılarını alabilir. Devam edelim. Bir şehirde sabah sıcaklık eksi 5 derece olarak ölçülmüştür. Öğlen ölçülen hava sıcaklığının sabah ölçülen hava sıcaklığına göre 11 derece arttığı görülmüştür. Şimdi sabah eksi 5, öğlen 11 derece artıyorsa eksi 5'e benim artı 11 eklemem lazım. Bu durumda artı 6 olur. Ne istiyor bizden? Buna göre öğlen ölçülen hava sıcaklığı. Onu soruyormuş zaten. Cevabımız artı 6. 25 soruluk bir testte öğrencilere doğru cevapladıkları her bir soru için artı 4 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi 2 puan verilmekte ve boş bıraktıkları sorular için ise puan verilmemektedir. Tamam, şöyle bir yazalım. Doğrular artı 4 puan, yanlışlar eksi 2 puan, boşlar da 0 puan.
Bu testte 21 soruyu doğru cevaplıyorsa bir tanesi 4 puansa 21'i 21 ile 4 ile çarparak buluruz. Yani 84. Tamam. 2 soruyu boş bırakmış. Tamam, 2 çarpı 0'dan yine 0'ımız geldi. Demek ki 21 soru burada doğru yapmış. 2 soru burada etti size 23. 25'ten 23'ü çıkartırsam geriye kalan 2 tane soru da demek ki yanlış yapmış. Eksi 2 çarpı 2 dersek bu durumda eksi 4 puan da buradan gelecek. Puanlarını toplayalım. 84 eksi 4 artı 0. Bu durumda 80 puan almış olur. Devam edelim. Eksi 10'un 5 fazlasının eksi 3 katı kaçtır? Eksi 10'un 5 fazlası 5 ekledim. Bu durumda eksi 5 geldi. Eksi 5'in eksi 3. katı için eksi 3 ile çarptım. Negatif bir sayıyla negatif bir sayı çarparsam pozitif olur. 5 kere 3 15. Demek ki cevabım artı 15.